Evde de hiç yemek yok ya. Aynen. Köylüler hep bizi kovuyor yani insanlar. Neden bizi sevmiyorlar ki? Ben de bilmiyorum ama kötülük yapmak istedikleri belli. Çünkü tavşan eti yiyorlarmış. Ne? Ceylan eti de yiyorlar mı? Tabii ki de ceylan. <laughs> Ceylan demeliydim değil mi? Buradan gitmemiz lazım. Ben çok korkmaya başladım. Korkma. Sıkıntı yok. Bizi burada bulamazlar biliyorsun. Burası karlı. Biz saklanabiliyoruz. Of evet. Biliyorum ama birazcık korktum. <sighs> Ceyloş. Korkmana gerek yok dedim ya, ben varım. <sighs> İyi misin? İyi misin? Hayır. Karnım açlıktan öleceğim galiba. Tamam. Seni eve götüreyim. Evdeyken. Anne, Ceyloş'a bir şey oldu. Kızım açlıktandır. Ben onu şuraya yatıracağım zaten. Sen de yemek topla. Anne, köylüler bizi kovalıyor. Kızım tamam, sen toplamaya çalış. Hayatını sakın ama riske atma, tamam mı? Herkesten kaçın. Ben birazcık daha durabilirim ama Ceylo, Ceylan işte işte anladın sen. O duramaz. Tamam anne, ben hemen gidip bir şeyler toplayıp geliyorum. Tamam. Dışarıdayken. Of, ben şimdi tek başıma nasıl bulacağım yemek? Ya benim etimi yerlerse? Her neyse. Şu yakınlarda değirmen gibi bir şey ve ev var. Orası köyse kimse yakalanmadan yemek bulabilirim belki, gideyim. Köydeyken. Şuradan birazcık havuç toplayayım hemen. Hey Beliş, gel buraya. Hayır, yakalanmamalıyım. Annem canını tehlikeye atma demişti. Annemin sözüne bakmadım. İnşallah başıma bir şey gelmez. En azından birazcık havuç falan topladım. Bari gideyim eve. Evdeyken. Anne birazcık havuç topladım. Aferin kızıma. Anne ben birazcık dışarıya gidiyorum. Umarım Cey... Ceylan iyileşir. Tamamdır kızım. Sakın ha sakın bir daha köylerin oraya gitme. Tamam gitmem. Ay bu kızlar da ne kadar şey ya. İyi misin? Evet anne birazcık iyiyim. Bakalım şunu birazcık iç. Evet, teşekkürler. Sanki birazcık daha iyi oldum. Tamamdır kızım. Sen burada rahat. Sakın ha sakın ayağa kalkma. Tamam anne. <sighs> Başka bir işlerle birazcık konuşayım.
Neden bu kadar yoruldun? Köylüler, köylüler bizi arıyor. Kaçmamız gerekiyor. Ne? Ben köylülerden kaçtım. Hayatımda <clears throat> ilk kez pembe bir erkek köpek miniş görüyorum. Hey Gülcane, kaçalım hadi. Evin var mı? Evet var. Kardeşlerim de geliyor. Kardeşim gel. Aman tanrım. O kadar yoruldum ki altıma edecektim. <sighs> Bu benim kardeşim kız. Pembe olması normal. Sen neden erkeksin ve pembesin? Nereden bileyim? Allah Allah. Onu bana sormayacaksın. Babama soracaksın. Gitmemiz lazım. Siz gidin, ben birazcık burada dolaşacağım. Dolaşamazsın. Köylüler buraya da geliyor. Ay düştüm. Köylüler buraya da geliyor, anladın mı? Her an bizi yakalayıp etimizi yiyebilirler. İşkence yapabilirler. Hiç havuç çalan bir tavşan gördün mü? Ee, ben hayır. Ama gördüm. Sen olsun değil mi? Köylüleri kızdırdın de. Ay, şimdi yandık. Yandık tabii ki de. Bizi suçluyorlar. Aman tanrım, bizi suçluyorlar. Gitmemiz lazım o zaman. Evinize sığına, sığınalım. Evet, evimize sığınmamız lazım. Sizin evinize gidin, ben de kendi evime gideceğim birazdan. Birazdan da değil, çabuk gitmen lazım. Tamam. Gel biz de evimize gidelim. Ne oldu kızım, erken döndün? Anne, köylüler her tarafta bizi arıyor. Ne? Tamam anne, sakinle birazcık, ben de biliyorum şeyi. Kızım etlerimizi yiyecekler. Bıktım her şu köylerden. Taşınmak zorunda kalıyoruz hep. Evet anne. Gitmesek, burada dursak kızım, taşınmamız gerekiyor. Ama anne. Anne sen neden karada yaşıyorsun? Kızım ben öyle bir balığım, tamam mı? Neyse anne, boş ver. Hadi gitmemiz gerekiyor anne. Ama ben gitmek istemiyorum. Az önce sen gitmek istediğini söyledin. Tamam hadi kardeşini falan, eşyalarımızı falan topla kızım. Ben de toplayacağım. Tamam anne. Eşyalarını toplarlar. Tamamdır. Tamamdır kızım. Sanırım burada güvendeyiz. Ceylan yemeğini yapıyor zaten. Yemeğini mi yapıyor? Ne alaka oğlum? Part iki gelsin mi?